iki yüz bin öğrenciye süt dağıtıyoruz. Şu ana kadar dağıttığımız sütlerden dolayı hiçbir zehirlenme vakası yok. Bazı çocuklarımızda süte karşı hassasiyet olduğu için mide bulantısı gibi reaksiyonlar oldu. Ama sütten kaynaklanan hiçbir zehirlenme vakası olmadı. İlgili bakanlıklarımız bilimsel analizler yaptırdılar. Bilimsel raporlarla da bu teyit edildi. Şimdi şuraya dikkatinizi çekiyorum. Ana muhalefet partisinin C H P'nin genel başkanı çıktı. Bu süt konusunu bir siyaset malzemesi, bir istismar malzemesi yapmak istedi. Yalan yanlış bilgilerle kamuoyunu yanıltarak yedi milyon iki yüz bin çocuğumuz üzerinden maalesef basit siyasi hesaplara girişmek istedi. Kendi partisinden olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin haftada bir gün dağıttığı sütü de her gün dağıtılıyormuş gibi lanse ederek bizi karalamaya çalıştı. Haftada bir gün dağıtıyor İzmir. Bakın ben bugün Rize'de kendi cümlelerimle değil, bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanı olduğu partinin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nun cümleleriyle kendisine cevap veriyorum. C H P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ne diyor biliyor musunuz? Projenin desteklenmesinden yanayım diyor. Bu mutlaka desteklenmesi gereken bir proje. İlk dünyada önümüzdeki günlerde dağıtımda sıkıntılar, hastalıklar olabilir. Bunlar tedavi edilecek, aksaklıklar giderilecektir diyor. C H P'li başkan aynen şu ifadeleri kullanıyor. Süte siyaset karıştırmazsak ülkemiz, çocuklarımız ve ülkenin geleceği için çok yararlı olur diye düşünüyorum. Samimi duygularım bunlar diyor. Başkan işte bunları söylerken genel başkan süte siyaset karıştırıyor. Süte bu şekilde siyaset karıştırmak çirkinliktir. Yarın da bu stadı böyle dolduruyorsunuz değil mi? Yarın da böyle dolduruyorsunuz değil mi? Sesiniz az geliyor, pek gelmeye niyetiniz yok galiba.
Türkiye genelinde çocukların, velilerin, öğretmenlerin zihinlerini bulandırıp yalan yanlış iddialarla tereddüt oluşturmak sorumsuzluktur. Geçen yıl Rize mitingimizde de söyledim. C H P Genel Başkanı Lemon tüfeği gibi atmayı ama her seferinde karavan. Öyle. Maalesef Sayın Kılıçdaroğlu aynen o şekilde bu duruma devam ediyor. Hep Lemon tüfeği gibi atay ama her seferinde de karavana. C H P işte bütün tarihi boyunca sadece ve sadece bunu yapmıştır. C H P geçmişte her zaman suyu bulandırdığı gibi, zihinleri bulandırdığı gibi bugün de bugün de sütü bulandırmak gayreti içindedir. Ey Kılıçdaroğlu, süt aktır, ak. Tertemiz. Ama sen aklından nasibini alamamışsın. Sende aklık yok. C H P Türkiye'de taş üstüne taş koymamış. Sadece ve sadece yapılanı engellemenin peşinde olmuştur. C H P hiçbir yararlı, hiçbir güzel uygulamanın mimarı olmamış, yapanları, yapmak isteyenleri de cezalandırmıştır. Türkiye genelinde her bir çocuğumuzun eğer hassasiyetleri yoksa kendilerine dağıtılan sütü gönül rahatlığı içinde içmelerini istiyorum. Bütün velilerin, bütün öğretmenlerin hiç tereddüt etmeden hassasiyeti olmayan çocuklara sütleri gönül rahatlığı içinde içirmelerini rica ediyorum. Partisinin belediye başkanının bile gerisinde yürüyen bir genel başkan ile de C H P'ye, C H P'li seçmen kardeşlerime gerçekten sabır diliyorum. Sevgili kardeşlerim, sevgili hemşerilerim, biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel